Kimi Ürgüp'ten, kimi Hicaz'dan, kimi Bağdat'tan, kimi Halep'ten, zafer Allah'tan deyip olmuşlar şehit.
Kıymetli dostlar, Adım Adım Çanakkale programındayız. Atalarımızın, ecdadımızın kanlarıyla, yürekleriyle yazmış olduğu destanı adım adım dolaşmaya, ziyaret etmeye devam ediyoruz. Hocam şu an neredeyiz?
Şu anda bulunduğumuz yer e, hastane şehitliğidir. Bu hastanede tedavi edilirken Hakk'ın rahmetine kavuşan şehitlerimizin sayısı altı yüz tanesinin ismi tespit edilmiştir. Yanlardaki duvarlarda yazılı onların isimleri.
Hı hı.
Kabirleri ise çevremizde.
Hı hı.
İsmi tespit edilemeyenlerle beraber sekiz yüz civarında şehidimizin olduğu söyleniyor.
Burada tedaviler yapılırken şehit olanlar.
Şehit olanlar.
Evet.
Aslında prensip şöyle. Cephede yaralanan askerler sargı yuvalarında yaraları sarılıp sargı yeri hastanelerine getiriliyor. Sargı yeri hastanelerinde doktorlar var ama ameliyat yok. Bugünkü sağlık ocakları gibi çalışıyor sargı yeri hastaneleri.
Hı
Doktorlar yaralıları ikiye ayırıyorlar. Ağır yaralıları buraya gönderiyorlar.
hı. Hı.
Hafif yaralıları orada tedavi ettikten sonra tekrar cepheye gönderiyorlar.
Cepheye gönderiyor.
Ağır yaralı deyince aklınıza şöyle gelmeli. Bacağı kopmuş, kolu kopmuş, gözlerini kaybetmiş, bir şarapnel parçası çenesini almış, gitmiş, hortumla beslenmek zorunda. Yani savaşamayacak durumda olanlar ya şehit olacaklar veya düzelirse buradan Çanakkale'de Kilitbahir ile Eceabat arasındaki nakil hastanesine sevk edilecek.
Hı hı.
Oradan Anadolu'daki hastanelere sevk edilecek. Yola gidecek durumda olanlar da memleketlerine gönderilecek. Yani terhis olacaklar artık.
Ama organlarının bir kısmını kaybetmiş olacak.
Yani tabii bu şehitliklerde yapılan törenlere, mesela on Ağustos törenlerine katılan iki bacağı da olmayan gazileri gördük. Çok affedersiniz, altına bir şambrel bağlamış, yerde sürünerek geldi. Niye bu haline geldin, zahmet ettin diyenlere verdiği cevap şu: yeni nesil bizi görsün.
Allah Allah.
Yani bak böyle, yani bunlara nasıl cevap vereceğiz bilemiyorum.
Evet.
Buradan yaklaşık yirmi beş kilometre ileride yapılan savaşlarda yaralılar şu karşıda gördüğümüz dağların eteklerinde ve dereler var, bakın aralarında sevkiyat yollarıdır. Buradan getiriliyor. Artık tedaviye şu vadide devam ediliyor. Bu hastanede askerlere gıda takviyesi de yapılıyor. Cepheye gelen askerlere gıda takviyesi yapılıyor. Bu hastanede ayrıca cephede toplanan boş kovanlara mermi montajı da yapılıyor burada.
Hı hı.
Cephane hazırlaması da yapılıyor.
Bir doktor şunu anlatıyor. Askerlerin vücuduna saplanmış şarapnel parçalarını, kurşunları, mermileri çıkarmak için ameliyat etmemiz gerekiyordu. Fakat narkoz yoktu. Morfin denen iğne de çok az geliyordu, yetiştiremiyorduk diyor. Askerleri canlı canlı ameliyat ediyorduk. Ellerini ayaklarını askerlere tutturuyorduk veya sedyeye bağlıyorduk. Can acısından dili boğazına tıkanarak nefessizlikten şehit olmalar başladı diyor.
Allah Allah.
Doktorlarla aramızda e, karar aldık. Ne yapalım? Derelerde söğüt ağaçları var. Yumuşak ağaçlar, kavaklar var. Onlardan kesilen dalları ya da keçe parçasını ağzına vererek sık dişini diyorduk ve böyle ameliyat etmeye çalışıyorduk. Buna rağmen yine dili boğazına tıkanırsa bugün tıp dilinde trakeostomi denen işlemi yapıyorlarmış. Boğazına delik deliyorlar, nefes almasını sağlıyorlar. Sonra dilini boğazından çıkarınca tekrar o deliği dikişle kapatıyorlar. Unutmayalım ki bunlar hep narkozsuz yapılıyor.
Sıktıklarında e, o insanın çenesi parçalanır, dişi kopar hocam yani bu şekilde.
Yani bir doktor hatıratında öyle diyor. Madem onunla ilgili de bir şey söyleyeyim. Ee, böyle bir ameliyat edilen hastanın ağzından keçeyi aldığında bakıyor bir çürük diş kırılmış kalmış keçede.
Allah Allah.
Bunlar yaşanmış yani. Salih Dörtbudak isminde bir doktorun hatıratından bahsedeceğim. Balıkesir Üniversitesi'nde profesörlük yapmış birisi. Balıkesir bölgesindeki Çanakkale ile ilgili hatıraları toplamış. Çanakkale, Ah Çanakkale adlı kitabında bunları yayınladı. Oradan alınan bir bilgidir anlattığım. İsteyenler bu kitaptan ulaşabilirler. Diyor ki iki tane doktorla bir hastanede çalışıyorduk diyor. Ağustos ayıydı. O kadar çok yaralı geliyordu ki artık onlara ne ilaç ne malzeme yetiştirebiliyorduk. Doktorlarla aramızda şöyle karar aldık. Ölüm hastası olacak, kurtulamayacak durumda olan yaralılara ilaç kullanmayalım. Bir akşam üzeri masamıza bir genç yatırıldı. on altı on yedi yaşlarındaydı. Yüzü gözü yara bere içindeydi. Kan revan içerisindeydi, kanlar pıhtılaşmıştı yüzünde. Ve bacağı kopmak üzereydi. Karnının yarısı yoktu, bağırsakları sarkıyordu. Bu durumda yaşaması mümkün değildi. Düşündüm, dedim ben buna ilaç kullansam ilaçlar boşa gidecekti. Ve bağırsaklarını karnının içine topladım, karın zarına bir parça dikiş attım, ilaç kullanmadık diyor. Sedyeyi taşıyan askerlere alın dedik, kaldırın dedik. Yani onu ölüme terk ettik yani. Ve onlar bunu kendi sedyesine aktarırken o genç son gücünü kullanarak sesleniyor. Baba diyor. Meğer ki doktorun oğluymuş.
Doktor o haliyle onu tanıyamamış. Onu yaşı küçük olduğu için askere almamışlar. İstanbul'da annesinin yanında kalmış. Fakat o kaçarak Çanakkale'ye gelmişti ama kader babasının karşısına onu böyle çıkarmıştı. Doktor birden şok geçiriyor. Sonra neden kendine geliyor ve bağırıyor çevresindekilere, çabuk bana pamuk verin, çabuk bana bez verin. Bir tutam pamuk veriyorlar, ıslatıyor. Yavrusunun gözlerindeki kanları silerken ağlayarak şöyle mırıldanıyor. Yavrum, şimdilik sana yapabileceğim bu kadar diyor. Daha sonra seninle ilgileneceğim, seni kurtaracağım inşallah diyor. Ama yapacağı tek kıyak, yapacağı tek torpil şu oluyor. Bu benim oğlum diyor. Bunu bir çalının gölgesine yatırın. Onu bir çalının gölgesine yatırıyorlar. O gece gelen yaralılarla meşgul olmaktan oğluyla ilgilenemiyor. Sabahleyin kuşluk vaktinde koşuyor, başına bakıyor, yerinde yok. Askerleri çağırıyor. Diyor ki burada bir genç vardı, ne oldu? Doktor bey o gece şehit oldu, diğer şehitlerle beraber toplu olarak bir çukura gömdük diyorlar. Ve cebinden çıkan eşyalarını babasına teslim ediyorlar. Bölük komutanına verilirdi aslında. Babasına veriyorlar. Alıyor, bakıyor, annesine yazdığı bir mektubu gönderememiş kan revan içerisinde ve yüzüne kapatıp ağlıyor. Yavrum diyor, sana o iğneyi vuramazdım. Senden sonrakilerin hakkı o diyor. Ve ağlıyor, yüzüne kapatıp hüngür hüngür ağlıyor yani. Bakın bir başka doktor da şöyle anlatıyor. Çadırda ameliyattan çıkmış kan revan içerisinde. Çadırın önünde diyor başı, kolu, bacağı sarılı böyle onlarca asker sırada bekleşip duruyorlar diyor. İşlerinden biri sesleniyor, baba diyor. Bu ne demek istiyor? Al bir an önce beni tedavi et baba diyor yani.
Yardım.
Torpil istiyor çocuk. Ama doktor bakın ne diyor? Oğlum sıranı bekle. Ben nefsime güvenemiyorum. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Onlar öncelik kimin hakkıysa o önceliği ona vermişler. Yani hakkaniyet anlayışına sahip insanlardı ve kıyamete kadar işte Fatihalar bundan dolayı onlara gidecek. Onlar kendi evlatlarına bile ayrıcalık göstermediler ve onlar görevi neyse hakkıyla yerine getirmeye çalıştılar. Çanakkale'nin bir köyü vardır. Beybaşlı köyü diye. Beybaşlı'ya geçer şimdi. Ve bu köyden iki arkadaş Çanakkale'ye savaşa gelirler. Bunların birinin adı Halil, birinin adı İbrahim. Halil fakirdir. İbrahim ise bakkal dükkanına sahiptir. Burada savaşırken Halil ağır yaralı olur. Ama buraya gelmeden evvel İbrahim'den bir mecit borç para alır. Hanımına bırakır, sen bunu harca, bittiği zaman da borç al, ben gelince öderim diye tembihler. Fakat burada ağır yaralanır. Daha ilk günlerde ağır yaralanır ve onu bir hastaneye götürürler, yatırırlar. Akşam üzeri bir binbaşı yaralılar arasında gezerken şehit olacağını anlamış Halil binbaşının paçasından tutup çekiyor. Binbaşı diyor, ne var oğlum diyor, hayırdır?
Kumandanım diyor, ben Çanakkale'nin Beybaş köyündenim. Benim filan bölükte diyor İbrahim isimli bir köylüm, bir arkadaşım var. Ben şehit olacağım. Ona gider söyler misin? Ben ondan bir mecit borç para almıştım. Bana hakkını helal etsin. Allah'ın huzuruna kul hakkıyla gitmek istemiyorum. Binbaşı gider bulur İbrahim'i. Ona sorar. İbrahim de ona tembihler. Kumandanım sen git Halil kardeşime söyle, ben hakkımı helal ettim. Ve ertesi gün binbaşı geldiğinde bakıyor Halil yerinde yok. Çünkü o şehit olmuştur. O akşam o gece onu gömmüşlerdir yerine. Şimdi kul hakkına böyle durumlarda bile riayet eden bir nesil, onlar kul hakkına, hakkaniyet anlayışına böyle sahip bir nesildi.
Riayet eden bir ecdadımız var.
Onlara layık bir evlat olduk mu olamadık mı? İşte buyurun.
Evet.
Onlara layık bir mezar bile yapamadık.
Tam olarak bu taşlar niçin böyle darmadağın hocam? Normal şartlarda e,
Şimdi bu taşlarda bakın görüyorsunuz sadece hilal resmi var.
evet.
Bazılarında da okunamayacak şekilde bazı illerin resimleri yazılmış.
İsim yazıyor. İller yazıyor, evet. Evet.
Okunamayacak şekilde maalesef.
Evet. Ama hocam şöyle bir de normal şartlarda bizim hani şehit olanlar veya ölenler e, bir kıble anlayışımız var.
Şimdi
Kıbleye doğru gelir.
evet.
Buradaki taşlar genelde değişik şekillerde olmuş yani.
Şimdi burada gömme sistemini anlatayım size. Bakın yamaçlarda şehitlikler.
Hı hı.
Neden biliyor musunuz? Burada kıble şöyledir. Kıble bu tarafadır.
Hı hı.
Şimdi burada ne yapıyorlar? Toprağı kazıyorlar, aşağı atıyorlar, bir çukur açılıyor.
Hı hı.
Ondan sonra sağ tarafı kıbleye gelecek şekilde, bizim inançlarımıza uygun bir şekilde, sünnete uygun bir şekilde.
Evet. Hı hı.
Onların üzerine dört parmak toprak, en üstüne de kireç tozu steril madde olarak atılıyor ve böylece yamaçlara yapılmıştır. Şu gördüğünüz bakın şu alan, şu arka taraf, buraları hep şehitliktir.
Hı.
Yani gerçek şüheda kabristanlığıdır yani burada yatanlar.
Hı hı.
Ama bunların bakın bir kısmının ismi belli değil.
Hı hı.
Neden bir kısmının ismi belli değil? Askerde askerlere künye verirler. Bu künye kaybolduysa bu askerin ailesine bilgi verilemiyor.
Hı hı.
Anadolu'da bugün çok kullanılan bir söz vardır. Dedem Çanakkale'de kalmış, haber alınamamış.
Evet.
İki tane dedem Çanakkale'ye gitmiş dönmemiş diye bu sözler çok kullanılır. Ve gezdirdiğim grupların içerisinde bu şekilde bana hitap edenler çok oldu. Çok karşılaştım yani.
Evet.
Hiçbir haber alınamamış, dedem gelmemiş şeklinde. İşte onlar buralarda yatıyorlar.
Bari keşke kabirlerine saygılı olsaydık hemen.
Onlar on, onlar yüz yılı aşkın zamandır hep bizleri beklediler Numan Bey. Biz onları zor ancak hatırlamaya başladık. Onlara sahip çıkmadık. Onların çalılıkların arasında kalan mezarlıklarını ancak yeni yeni çıkarmaya başladık yani.
Onlara yarın ahirette nasıl cevap veririz bilmiyorum. Allah da onlar da bizi affetsin yani.
İşimiz zor, evet. Hı.
Onlara layık bir mezar bile yapamadık bakın görüyorsunuz.
Evet.
Evet.
Hocam e, mezar kabirlerine bile sahip çıkamadık derken şunu anlıyorum. Yani şu gördüğümüz nizami olarak etrafında taşlar dizili olan ve kıbleye karşı yapılmış olan mezarlar var.
Ne?
Ve bizim kültürümüze uygun mezarlar onlar galiba. E, çünkü etrafında taşlar dizili ve kıble taşları da e, dikilmiş vaziyette.
Evet.
Bir de bu yeni yapılanlar var.
Gerçek şehitlikleri görüyorsun. Gerçek mezarları görüyorsunuz.
Evet.
Rabbim inşallah şehitlerin şefaatine bizleri nail eylesin diyorum.
Amin.
Biz onlara layık olamadık ama onlar Allah'ın büyük insanları. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Estağfirullah. Ve nebiyyine ve sıddikine ve şuhedâi ve salihin. Önce nebiler, sonra sıddıklar. Örnek Hazreti Ebubekir Efendimiz. Ondan sonra şüheda, ondan sonra Allah'ın salih kulları geliyor. Biz nerede geliriz bilemiyorum. Ama Rabbim inşallah yarın ahirette bizleri onlara komşu eylesin inşallah.
İnşallah.
Hepsinin ruhuna bir Fatiha okuyup buradan öyle ayrılalım inşallah.
Rabbim hepsini razı olsun.
El Fatiha.
Peki.